Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün hep birlikte League of Legends'ın yeni istemcisinin alfa sürümünü deniyor olacağız. Elbette istemcinin daha birçok eksiği olacak. Ee, ama girebildiğimiz yerlere bir girelim bakalım nasıl şeylerle karşılaşacağız, onları görelim. Şöyle hoş bir giriş ekranımız var. Bu arada istemci ne diye soruyor olursanız işte bu mağazadır, oyun aramadır falan ekranlarının olduğu şey istemci deniyor, client. Ee, ama her şeyden önce bir e, Ankara etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Son beş gündür Ankara'daydım. Stokladığım videoları yayınlıyordum bildiğiniz üzere. Daha yeni geldim İstanbul'a. Ee, etkinliğe gelen herkese öncelikle çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten inanılmaz eğlenceli vakit geçirdim. Çok enerjik bir kitleydi. Çok güzel bir fuardı. Ee, sizler daha doğrusu bu fuarı güzel yaptınız. Çok donanımlı bir fuar değildi. Hatta e, Riot Games ekibi olmasaydı bayağı boş bir fuar olurdu bana sorarsanız. Ee, Riot Games ekibi de hem bizi buraya kadar getirdiler, bizimle ilgilendiler, e, imkanlar sağladılar. Sizlerle e, bir araya getirdiler biz içerik üreticileri. Hem sizlerle tanışmış olduk. E, fotoğraflar çekildik, edildik. Bunun için sizlere öncelikle çok teşekkür ediyorum. E, tekrardan. Yayıncılarla ne yaptık, ne vloglar çektik, nasıl bir etkinlikti bunları bilmek istiyorsanız bir sürü video hazırladım. Karta tıklayıp her zamanki gibi e, buradan görebilirsiniz. O videoların hepsine ulaşabilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi geldik istemcimize. Arkadaşlık isteğimiz var yedi tane. Tümünü kabul et diye bir seçenek koymuşlar. Güzel olmuş. Kaydet diyelim. Bir de asıl sevdiğim şey şu. Normalde bildiğiniz üzere buradan vızıp diye bir şey çıkıyor. Böyle vızıp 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 diye geliyor arkadaşlık istekleri ve benim gibi bir yayıncı olduğunuzda siz birçok kişi eklediğinde oyuna giriyorsunuz. elli tane direkt zop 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 dolmaya başlıyorlar böyle. Bir yerlere tıklamanızı falan engelliyorlar ve sinek sürüsü gibi ses çıkarıyorlar. Gerçekten sinir bozucu. Bundan kurtulmamız şimdiden çok iyi olmuş. Henüz haberler kısmı hazır değil, mağaza kısmı hazır değil. Sadece profilimize girebiliyoruz anlaşılan. Bakalım profilimiz nasılmış. Arkada Taliyah görünüyor. Yeni çıkan şampiyon olduğu için de olabilir. Ben en son Taliyah oynadığım için de olabilir. P B'de en son Taliyah oynamıştım. Ee, ustalık skorlarımız burada var. Profilde bayağı eksiğimiz var. Daha herhalde birçok şey eklenecektir. A, herhangi bir takviyemiz yok. Günlük galibiyeti açık. Kaç tane deneme şansım var. Aldığımız onurlu rakip bıdı bıdılar görünüyor. Buradan sihirdar simgemizi değiştirebiliyoruz. Arkadaş ekleme ekranımız şu şekilde. Klasör ekleyebiliyoruz. Test iki. Yeni klasör oluşturuldu. Daha önce bir tane klasör oluşturmuştum sanki. E, bu tümünü kabul et şeyi niye olmuyor bilmiyorum. Çevrim dışı olanları bir gizleme bakalım. Aynen test ikiyi oluşturdu mesela şu an. Ben bunun içine mesela bu arkadaşı atabiliyor muyum? Bu arkadaşı atabiliyor muyum? Atabiliyorum. Güzel. Bunu hoş yap. Hı. Atsana oğlum. Tamam. Bu tatlı olmuş. Bunu mesela sağa gizleyebiliyor muyum yoksa bu arkadaşlık ekranı hep bu tarafta duruyor mu? Bug bildirmeye tıkladım. Bug bildirmek gibi bir niyetim yoktu halbuki. Tamam. O zaman oyna butonuna tıklayalım bakalım. Sihirdar Vadisi otomatik olarak seçiliyor. Normal kapalı beş ve beş diyor. Ee, arkadaşlarımı şu şekilde davet edebiliyorum. İsimle veya istediğim gruplardan. Güzel. Ee, peki mesela ben başka harita istiyorum.
Dönüşümlü şu an. E, tabii bu beta iste alfa hatta istemci olduğu için birçok şey yok. Sonsuz uçuruma, e, sonsuz uçurumu seçtiğimde mesela onayla dediğimde ne yapıyor? Maç mı arıyor? Hayır, maç aramıyor. Beni davet ekranına hazırlıyor. Güzel bir Freljord haritası. Arkada Avarossa'yı görüyoruz. E, eşin atası olan Avarossa'yı görüyoruz. Karşılaşma ara dediğimiz an başlıyor. Şimdi herhalde tüm P B'de aramıyordur. Ee, sadece bu istemciyi kullananlar da arıyordur diye düşünüyorum. Ne kadar süre kaldığını bile yazmıyor. Tahmini bir süre bile yazmıyor. Sadece geçen süreyi görüyoruz. Biz e, burada gezerken bir yandan karşılaşma aranıyor şeklinde burada görünüyor olması hoş olmuş. Bayağı tatlı. İstemciyi beğendim. Hani böyle teknolojik sesler falan güzel ama böyle bir soğuk ya. Eski istemci kadar böyle bir samimi değil gibi geldi bana. Ee, ve biraz daha karışık geldi ama tabii zamanla yapılacaktır onlar herhalde. Bu karşılaşma kim bilir ne kadar sürecek. Yeni ve tatlışko ee, şampiyon seçme ekranımız geldiğinde videoya devam ederiz. Şimdilik durduralım, çok bir anlamı yok. Maçımız bulundu. Rastgele şampiyon atmasın diye e, Sihirdar Vadisi'ni çevirdim bu arada videoyu kapattıktan sonra. Karşılaşma kabul edildi. Mücadeleye hazırlan. Hazırım. Gönder bakalım. Çok fazla şampiyonum yok B B'de. Şu an ben seçim yapıyorum. Tabii kapalı seçimdeyiz. Dolayısıyla sıralı şeyi göremiyoruz. Mesela Lee Sin seçtim diyelim. Biraz vakit oluyor yüklemesi. Bunun optimizasyonunu yapmaları lazım. Yani ben şampiyona tıkladığımı bir saat beklememeliyim. Sunucular Amerika'da olduğu için arada ping de var. Bundan da kaynaklıdır muhtemelen. Wow. Role göre belirleyebiliyorum. Çok iyi olmuş. Şu gerçekten iki bin on altı yılının icadı League of Legends. Oha, tankım mı yok gerçekten mi? Vardır tankım. Dövüşçü, tank, büyücü, e, suikastçı, destek ve nişancı olarak ayırmışlar. İnanılmaz mantıklı olmuş. Mesela Twitch'e hazır dediğim an ne oluyor?
Aklım öldürür, zihnin süründürür.
Şu şekilde arkada seçiliyor. Keşke kostümüm de olsaymış. Fark etmez. Şu şekilde gösteriyor. Tatlı olmuş. Bunu gerçekten beğendim. Buradan totemimizi seçebiliyoruz. Şu şekilde büyülerimizi seçebiliyoruz. Üstünde minik açıklamalar falan koymuşlar. Bayağı tatlı. Şifa alalım mesela Twitch'e. Buradan A D C'ye geçelim. Kabiliyet düzenleyicimiz nasıl? Bakalım. Hmm, yuvarlak e, yapılmış bu ortadaki şeyler. Zaten e, önceden görmüştük bunları. Böyle geri alma butonumuz var. Ayarlama butonumuz var. Şu an ben rastgele bir şeyler yapıyorum. Oyunculardan biri şampiyon seçimini terk ettiği için sıraya döndü. Neyse, göreceğimiz buydu zaten. Tekrar aramaya ihtiyacımız bile yok. İptal ediyorum sırayı. Bayağı reddede tıklayalım bu sefer de bunu görmüş olalım. Üzgünüm arayan oyuncular. Gerçekten beğendim. Çok geliştirilme yapılması lazım ama e, şampiyonun tipine göre öyle bir sıralama yapılması inanılmaz mantıklı olmuş. E, potansiyel görüyorum bu istemcide. Bakalım bir beta'ya geçsin, biraz ilerlesin. Mağazası gelsin. E, denemelerini yaparız. Onun dışında şeylerimiz var. Onları da internetten göstereyim. Aa, mesela D J Sona'nız varsa eğer ona göre profiliniz falan olabiliyor. Ee, şöyle nerede var o? Dup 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 dup. Onu arıyorum hemen.
Şurada görmüştüm. Bu arada e, Sonsuz Karanlık Thresh ve Sonsuz Karanlık Varus kostümlerimizi görüyoruz. Sonsuz Karanlık kost-, e, totemlerimizi görüyoruz. Bunları zaten Facebook sayfamızdan falan paylaşıyorum bildiğiniz üzere. Ha. Şu çok tatlı değil mi ya? D J sonunuz varsa falan böyle Ultimate kostümünüz varsa kostüm kostümünüz varsa eğer bu şekilde profilleriniz oluyor. Bayağı hoşuma gitti gerçekten istemci. Daha çok eksiği var ama, e, ilerleyecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi Ankara macerası için, Riot'çıları görmek için Zeon'dur, yok be oğlumdur, yok be oğlumdur, Ece Maytimur'dur. Bu yayıncıları görmek için ne yaptık ne ettik? Karta tıklayıp videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. İstemci hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Bay bay.
Bir, iki, üç. Kartı.